Rumların o meşhur listesindeki kişiler tek tek tutuklanmaya devam edecek. Eğer bu şekilde biz devam edersek. Tabii burada e, konu şudur ki işte Başbakanı, e, Cumhurbaşkanı çıkıp da dalga geçercesine bırakın ya biz sizin mallarınızı yemeye devam edecek anlamında konuşmalar yapıyor. Biz de bunları eleştirince tabii ki e, meşhur demagog e, Erhan Arıklı hemen e, belirdi köşeden ve geldi. Romantik federalistler diye laf atıyor. Bir laf daha attı tabii. Barışçıgiller. Barışçıgiller demiş. Vallahi ben çok beğendim. Yani barışçıgiller, e, demek ki serde, serimizlerde de barışçılık var. Yani atadan barışçıyık biz demektir bu. Barışçıgil olduğumuza göre. Çok güzel. Ben çok beğendim. En azından kafatasçıgil, yani kafatasçıgil olmak daha mı iyi? Bence değil. Ee, onun için e, Erhan Bey'e bu e, bağlamda bize barışçıgil dediği için ben teşekkür ederim kendisine. Hoşuma gitti benim bu. Tabii ama dediğim gibi Erhan Bey bize laf yetiştireceğine memleketin yollarına baksın diyorum ben. Emrullah Turanlı'nın yüz milyonluk elektrik borcuna da bakabilir isterse. Araya hatırlı kişiler sokarsa belki yolları falan yapar diye düşünüyorum ben. Özellikle çevre yolundaki o karanlık meselesini.